Ne diyorsun oğlum?
Sen ne diyorsun lan?
Ya oğlum bak.
Ya Emre! Oğlum. Emre! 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 Emre lütfen! Emre! Emre! Hayır! Ya Emre!
Emre! Oğlum ne yapıyorsun?
Emre! Bana niye vuruyorsun? Emre! Emre!
Sakin ol.
Bırak! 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 Bırak!
Sakin ol.
Bırak! Bırak!
Sakin ol. Sakın! Oğlum! Sakın! Sakın!
Tamam. Hayır hayır hayır.
Emre'nin dikkatini çekmek için hiç yapmayacağım bir şey yaptım. Eser'le top oynadım ve dikkatini çektiğimi düşünüyorum. Bayağı bir çektim hem de.
Can sıkma.
Biz onu Cansel için saklıyorduk da.
Canımı da sıkma.
Şimdi sen bana canım mı demeye çalışıyorsun?
Hiç akmıyor.
Ellerinde kalacak bir burnum olduğunu hiç düşünmüyorum. Burnumu da gereksiz şeylere hiç soktuğumu düşünmüyorum. Zekamın da gayet yerinde olduğunu düşünüyorum.